Bitcoin'in artış gösterdiği bu saatlerde piyasa yeşillenecek diye düşünenler hala varsa bir kere daha düşünmeli. Dün ve önceki günkü tweet ve Telegram'da uyarılarımızı dikkate alın. Bu noktada en azından şunu yapabilirsiniz. Bitcoin artışı sürüyorsa, hızlanarak devam ediyor ve hatta yeni A T H yapmaya hazırlanıyorsa dönüp bir dominansa bakın. Dominans da Bitcoin'le birlikte sert şekilde artıyorsa Bitcoin'in ufak bir geri çekilmesinde bütün altcoin'ler tepe taklak olabilir. Bu senaryoyu sadece bilseniz para kaybetmemeniz için yeterli. Bu piyasada parayı kazanmak önemli değil, kaybetmemek önemli. Çünkü kaybettiğinizde daima sermayeniz azalıyor. Bu sebeple dominans düşen trendten çıktı, kanaldan çıktı, yeni oluşturduğumuz yükselen kanalı bile yukarı kırdı. Bu demek oluyor ki çok hızlı şekilde Bitcoin'e para geçmeye devam ediyor. Bitcoin ise A T H'ını tazeleyip sonrasında geri çekilme yaşarsa o bahsettiğimiz altcoin düşüş senaryosu başlayacak. Şu an için bile bir ileri iki geri yapıyor. Altcoin'ler daha çok düşmeye meyilli. Grafik alarm grubumuzda özellikle aşağı kırılım yapanları paylaşıyoruz. Bunları takip etmeye devam edin. Bir süreliğine short işlem fırsatları olacaktır. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.